Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan serimize başlattık. Takipçimin hesabında rekabetçi atıyorum serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü videodayız. Yani üçüncü serideyiz. Bugün Muharrem'in hesabındayım. Kendisi bayağıdır herhalde oynamamış ya da yeni açmış. Oyuna yeni falan başlamış da olabilir. Ya da ban yemiş de olabilir. Bilmiyorum. 2019'daki hesap 37'ler, kendisi bayağıdır girmediğini söyledi oyuna. Siz de hesaplarınızda oynamamı istiyorsanız ya da böyle bir seriye katılmak istiyorsanız Discord'umuz açıklama linkinde var. Oradan gelip katılabilirsiniz. <laughs> Konuşamadım ya. Şimdi 3 tane kasası varmış. Hesabı bomboş bu arada. Yani hiçbir şey yok. Artı yok. Ya yan hesabı da değilmiş. Tek hesabım bu dedi. Bilmiyorum, garip. Evet, şimdi Muharrem'in hesabında kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Kanka.
TS'deyim.
Dur verdim abi, özür dilerim.
TS'dekiyle bizimkilerle atıyoruz. Haydi bakalım rekabetçiler.
Attım uzuna bomba. Koş.
Arkadaşımızın rankı gümüş. Karşısı bayağı sıkıntılı bu arada. Şampiyonlar olabilir ya.
B'ye girelim Geçti.
Yedi.
Geçti.
Ha, double door, double door.
Sıkıntı.
Yakın.
Top tünel var.
Double door çıksın. Nerede?
Mid sağ.
Deniz'in canı 4.
Karaktersiz erkek. Yok, çekemedi.
Ya karanlık karanlık karanlık.
Adamların şeyi sıkıntı. Büyük ihtimalle bunların rankları çok yüksek de nasıl bize denk geldi ya? Ki kaybedeceğiz gibi. <laughs> Hadi bakalım ne olacak.
B boş.
Tek yemeyen bu.
Mermi falan değiştirme.
1v1. Bizim Deniz abinin 4 canı var. Karşının da büyük ihtimalle tek yememesi 30-40 canı falan vardır. Yani ilk gören kazanır gibi bir tık öyle bir şey. Hadi bakalım kim alacak. Ses verdi Deniz abi. Karşı takımın sesini alacaktır illa.
Oynamaya karar verdi. Adam bence kısadan açılabilir. Yani 1v1 kalmışsa A site'da beklememesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Son 25 saniye.
Tamam acele etme.
Yavaş yavaş ilerliyor 4 canıyla. Bombayı kurması ve helal be abi, helal sana be.
Gladio kazandı.
Yarışmacımız Yaşar 4 canla.
Bombayı kur ve patlat.
<laughs>
Uzun açayım.
Attım o.
Alo.
Eto abim dur.
Alo. 7 2.
7.
7 bir daha 7 bir daha 7.
B tünelde biri, B'de. B açıldı bana, B ölü.
Kafadan.
B bir tane daha varmış ya. Havuz en arkada. Gir gir gir, kısadan gir. Biri midde, biri B'de büyük ihtimalle.
İki bombaydı bir. Uzundayım.
Bomba kuruldu.
City 1.
Ya mid sol. Kısa geliyor.
Gladio kazandı.
Uzun koşu.
Bombayı kur ve patlat.
Attım bombanı.
Koş abi, arkandan geliyorum. Aga arada bir şeyler atıştırıyorum. İşten geldim. Direkt videoyu çekmem gerekiyor. Bayağıdır video çekmedim.
Yakın.
Semih'in monitörü kırıldı. Tasarımcı eksiğimiz vardı. Bir şekilde tasarımcı 2-3 videolu çözdük. Diyeceğim de adamı mermi tutturamadım. Biri kısada. Eğim hiç ısınmadım. Direkt güm diye maça girdim. Bakalım.
A gel.
Ben ikisi de B'ydi.
Denizin canı 16.
70.
Full.
Bomba kuruldu.
Gösterme Cu.
Kısa geliyor.
Aa canı az. Canı az.
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Uzun koştum bomba.
Atıyorum.
Koş abi, arkandan geldim.
7 ben.
Helal. Yakın smoke ben attım. Geldi bir tane daha. İki tane daha var. İki tane daha var. Oyna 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 oyna. Yakala onları abi. Kısadan bence direkt seri gir dayı.
7 bombayı abi.
L geldi City.
Smoke attım.
Biri City yakın.
Yok.
Ben kuruyorum uzun açık.
Kısa çıktı, geri yoksa.
Mid.
Bomba kuruldu. Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Giriyorum.
Uzun gir atıyorum ben bunu.
Aga bir kill ne be? Adam vuramamışım. Neden böyle?
Yemedi.
Geliyor bir açılıyor. Şunu vurmam lazım. Hadi oğlum.
Kesiyorum abi. Yakın iki.
Zeytin yemedi.
Açılmadı. Niye açılmadı ki?
Bir tane kit var.
İkili fıçı.
Ya L var, lastik var.
Ya uzun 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 fıçı uzun fıçı bir lastik var.
Bizimkilere yardıma gideyim de.
Çıkma.
Kalpaklı canı yok.
Ulan direkt taramaya başladım. Alt tünelle bile. R98 alsam tek de atamam gibi ya.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Fırat atıyorum onu.
Var mı uzun bomba?
Öyle.
Fırat
Yakın yok. Trak arkasında abi. Trak arkası ölü.
Nerede Hakan?
A side, A side.
Yakın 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 yakın. Smoke içi ölü.
İki kişi.
A site'da.
A side canı az.
Yedi bombayı.
Helal öl.
Bir kişi kaldı.
Gir artık gir.
B galiba.
Güzel açılışını başlattık.
Bilmiyorum.
Gladio kazandı.
Süper oldu. Biraz alışmam lazım. Sanki mouse bile yavaş dönüyor gibi.
Bombayı kur ve patlat.
uzun yine.
Kısa geleceğim ben.
Boş boş.
Kısa açılıyor gibi.
Yemedi.
Yemedi.
Geldi kısa. Çok iyi. Aga kar 98 oynayın işte.
Mid sol.
Traktör önü var.
B'ye giriyorum. Canı kalmadı onun. Helal, bir canı kalmıştı, öldü
A
Site,
güzel.
A plant, A plant 2, A plant 2.
site, site.
Bomba kuruyorum be.
Vur.
Vur abi.
A plant 2.
Ah be yordu ya.
Bomba kuruldu. Bir kişi kaldı.
Helal.
Gladio kazandı.
Karşıyı zorlar dedik de karşı sanki biraz kolay gibi geldi, anlamadım.
Bombayı kur ve patlat.
Koşuyor uzun.
Boş. Bombayı saklıyorum ben. Biri alsın.
7 2 7.
Ben mi?
Yakın geliyor olabilir hele.
13 canım bıraktı ya.
Biri mavide.
L şimdi attı.
Mavide biri.
Aldım ölü.
L'yi ben de attım.
Tamam aldım.
Gel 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 gel.
Trak arkası. Trak arkası ölü. Kur abi, direkt kur bence.
Ya uzun geldi, uzun geldi. Kısa geliyor, kısa geliyor, kısa geliyor, bir kısa bir alt tünel.
Ben de bir dakika. Tamam.
Uzun mu kısa mı?
Kısa bir alt tünel, bir kısa bir alt tünel.
Kısa.
Tek başınasın.
Abi.
L gelir mi?
Aldın aldın.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Bu muydu kısadaki? Yok.
Evet uzun geldi bak. Aldın aldın kaçma.
Yok lan yok. Belki kısa baş dolaştı.
Emin misin? Ben uzun koşuyor diye duydum ama.
Hayır uzun koştu ya.
Neyse bir şey olmaz. B'yi kuralım.
Tünel.
Tünel tünel.
Değil. Değil.
Fake.
Git A'ya git.
Fake.
Buradasın oğlum. Biliyorum seni. Gel babana.
Üç kişi.
Gel babana gel.
Gladio kazandı.
Gümüş olabiliriz ama bu taktikleri yemeyiz
Terbiyesiz fake.
Bombayı kur ve patlat.
abi.
Aa ben seni kısa koşuyorum.
Rankımız gümüş diye bizi mi şey yapıyorlar ya? <laughs>
Kısa.
Teklemedi.
B yok lan, B yok.
Bombayı sakla.
Birisi yakın gelebilir. O sarı. Neredesin domuzcuk? Hop 1 2 zıpla.
Elektrik dire. Elektrik dire.
Atamadım bunu.
Attım ben.
Aa vuramadım. Biri mavideydi kısa.
Ninja kaçtı.
Ninja'da Ninja'da.
Ninja'da. Oyna oyna Ninja'yı oyna.
Geldi.
Bir kişi kaldı.
Helal.
Tek yemedi.
Bu da mitte ölü.
Gladio kazandı.
Abi artı sıfırlı adam vuruluyor ya.
Devre.
Çocuk artı basmasına gerek yokmuş.
Roller değişiyor.
<laughs>
Kar 98 o vuracak tabii.
MPT ile olmuyor
Lan B'ye gidiyor.
Bomba bölgelerini koru.
da.
Beni bir kısa buslasanıza.
Buslayın abi.
Hadi hadi hadi.
Lan var ya.
Oo, midden smoke geldim. Güzel. Alt tünel.
Üstüne var, üstüne var.
Alt tünel var. Ya mid kapı mid kapı. Lan var ya.
Sol var.
Geldi. Kısa geldi mid kapı.
Kısa geliyor.
Bomba yedi.
Benimkiler de
B'yi bırakayım mı?
Hayır. Ha uzun bıraktı.
Geldi traktör.
Evet, 3 ve 2. Uzun geldi, birini vurdu Cio, helal.
Deniz sana gelecek.
Deniz abi midden kesiyor.
Biri kısa da biri nerede?
Bak uzun ölü, uzun ölü.
Biri kısa da.
Bence mid kapı atlayıp B oynasalar adamlar şu an alır. Şu an B'de kimse yok. <laughs> Dedim.
Ha B ya.
Aga dedim, çok net belliydi. B'de kimse yoktu.
Kırıktan vurdu.
Bomba kuruldu.
Helal, B'de bu da.
Kırık.
Ben kapıyı yeşil diye duyuyorum ama.
Ben de öyle duydum. Hatta tekli de.
Doğru duymuş o. Evet, yarışmacımız Yaşar bakalım çok dayanabilecek mi? Hafif hafif pik atıp info almaya çalışıyor. İçeri sızdı ve öldü.
Böyle.
Evet.
Zula kazandı.
Kısa bir ölümdü. Taze. <laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Buraya kadar izlediyseniz eğer yayını, yayın demişim, videoyu beğenmişsinizdir diye düşünerekten sizden beğeni istemiyorum.
Hakan'cığım bir daha Mustafa bakayım.
Yani bir 100 beğeni gelmiştir herhalde buraya kadar izlediyseniz.
Eyvallah.
30 canım.
Ve ayrıyetten bu videoyu cumartesi değil, cumartesi çektim. Pazar atıyorum. Abi ben yalan yedim. Pazar akşam saat 10'da yayınımız vardır. Haberiniz olsun. Bu videoyu izleyenler gelebilir.
Altına 10 can, altına 10 can.
Taarruza dönünce oynayamamaya başladım gene ha. Sinip tek atıyordu ne güzel.
Neye bakıyorum ki daha? Altına canım Ya hala
Mid'den bakıyorum.
Karanlık.
karanlık lan.
Abi karanlık ya. Bir karanlık bir alt tünel. B'ye girdim bilmiyorum.
Yok daha girmedi.
Evet, 2-2. Rovdayı Tol Geo.
Karanlık şey sniper.
Uzun kısa başı infosunu aldı dayı. Açılıyor kısa başına doğru. Merdivene baktı yok. Alt tüneli gördü.
Alt.
Kısa başını da gördü.
Bir kısa başı bir altına.
Savaşı.
Info verdi. Karşı 2. Şimdi birinin kısada olduğunu biliyorlar karşı taraf. Diğerinin de mid olduğunu bilseler B'nin boş olacağını
B yok, yok.
İşte alt tüneldeki geçerse.
düşünmeleri gerekiyor. Ben karşı takımın yerinde olsam midden info alıp B'ye girmeye çalışırdım. B her zaman zayıf noktadır.
Hakan lastik açılıp baksana. Alt tünel.
A'ya biraz daha iyi tutabilirsin diyecektim ki
Ya işsiz ya.
A gidiyor, A gidiyor.
Kısa gidiyor.
dayı kısadan öldü. A fake atıp midden gelip A City'yi vurabilirler. B tünele koşmayı tercih ettiler.
Tünel gitti lan.
Çünkü B'nin koruması kolay. Karşı takımdan basması şeydi.
Bomba kuruldu.
Diyecektim ki adam zaten B kırık kırık infosunu vermeniz gerekiyordu.
Kırık.
Öldü.
Ses var mı?
Zula kazandı.
Verdi de.
Kırık değil
Güzel maç.
Verdi.
abi.
9 can kalmış.
Güzel temiz geçen bir maç. Ben böyle bir pompalımı alayım abi.
Bomba bölgelerini koru.
Ben midden bir alt tünele sızdım. Şu tünele bir indireyim.
Bunlar 10 can, 10 can.
Öldü, sıkıntı yok. Kısa başı. Ah be, ölmedi.
Ya abi.
Altına, altına, altına.
<laughs> Alt tünel 5 canı var alt tünel. Nasıl ölmezsin lan? Tek atmadı. Pompalı abi bu. Yakından bile tek atması lazım. Artıya gerek yok. Alt tünelin 10 canı falan var. Kel olanı. Kel Memati'nin 10 canı abi önündeki. Helal.
Sniper var.
Bu da üst tünelli. <clears throat>
Tünelden gitsene. Hakan. Evet.
Helal.
Gladio kazandı.
Kolaydı. Easy easy. Ben bir daha bir alt tünel.
Bomba bölgelerini koru.
C5 yok mu lan?
Kısa göndersene.
Abi C5'e basmamış ya.
Aa geç.
9 can.
Kısa seri oynuyorlar.
Bir kişi kaldı.
Helal. Kısa da bu da helal.
Kısa. Elinize sağlık.
Gladio kazandı.
Pompalı.
Maçı kazandın.
Pompacı mülayim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni ve bu tür videoların gelmesi için yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz.